Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? İnşallah iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar ben bugün dolabımızı iyileştireceğim sizlerle beraber. Burası çok dağınık. İndireyim, sizlerle beraber iyileştirelim. Hem de sohbet edelim. Benim de YouTube'um yok. Hem de size kullandığım ürünleri tanıtırım. Deren sesi geliyor kızım. Şöyle yapayım. Valla buraya koyacağım arkadaşlar. Islak mendille sile sile koyayım. Ondan sonra son üstü de acelerim burayı. Her yer her yerde çünkü gerçekten bizim burası çok dağılıyor. Dolap mı küçük anlamıyorum. Bizim dolap iyi aslında ama lavabo bize çok sıkıntı yaratıyor. Lekeyi çok belli ediyor. Ne yapacak bilmiyorum. Yorumlara yazın şu lavabodaki şey nasıl çıkacak arkadaşlar. Şöyle yapayım mı? Ha, şöyle yapayım. Görün. İyi görün yani. Görünüyor mu? Şu havluyu alayım mı? Şuraya atayım. Şöyle mi yapayım? Şöyle mi? Şöyle yapayım en iyisi. Ben çok kararsız birisiyim biliyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Böyle takıntılarım var.
Oha.
Emoş, Deren. Bez getir kızım haydi bana bir tane. Bez getir bir de şu silipi yok mu silipi?
Önce oha bu kadar
Dur şuradan silipi alayım.
Yok galiba.
Dur dur vardı.
Bez getireyim mi?
Silipi vardı. Şu acele şeyle sileyim canlar.
Ay.
Acele bezini.
Bayağı dolu.
Vallahi bayağı dolu.
Birisini çöpe atsak.
Şöyle sileyim de.
Kıyamam sen de.
Vallahi atarım. Ben yine yaşayacak sanki. Tarihi geçen şeyleri falan atayım çünkü bayağıdır burayla ben ilgilenmiyorum arkadaşlar.
Ay.
Bayağıdır bakmıyorum. Ne nerede? Neyi kullanırız, neyi kullanmazız hiç bilmiyorum. Çok dağınık burası. Sizlerle beraber hem sohbet edelim hem de iyileştirelim. Benim de canım sıkılıp duruyordu. Bugün biz sponsorluk çoğdu bugün bizde arkadaşlar. Bugün bizim telefon ne durdu ne de gittiğimiz yerler sayılı. Bugün 5-10 kapı gezdik herhalde. <laughs> Şaka şaka. İki kapı gezdik. Sevenlerimiz sağ olsun. Şöyle sileyim bir diğer bir geçeyim üstünden.
Derin al şunu at. Şöyle at. Bir diğer şey diyeyim. Bir diğer sileyim arkadaşlar. Ondan sonra da malzemeleri sile sile koyayım. Şöyle kenarını, kıyını, köşesini, berisini, önünü, arkasını sileyim güzelce.
Evini siliyor.
Ondan sonra da yerleştiririz canlar. Yavaş selam bir teyzelerine.
Niye görünmüyor?
Neredesin? Gel bir.
Belli kalabalık var ya şimdi.
Niye görünmüyor?
Olsun gel bana yardım et. Sile sil sil bir bana bilir mi? Ya da ben sileyim.
Sileyim mi ıslak mendille?
He ıslak mendilini.
Tamam. Kafam da nasıl?
Nasıl toz var kız burada?
Ve
Camlar açıyor ondan mı çıkıyor gibi toz?
herhalde.
Olabilir.
Abo. Kız kız çıkan toza bak.
Oha.
Abo.
Oha.
Yok artık.
He.
Ben şuraları da sileyim de belli o.
Ne diyebilirim?
Bunlar zaten ahşap. Al kuzum. Al kuzum şunu da prensesim. Emoş selam ver teyzelerine.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunu kullandın mı sen?
Ben hiç açmadım ki onu.
Emoş versene bu kuzum. Bir daha silelim bunu. Bunu yes. Alttan bir daha al. Bu ıslak değil, ağzı açık kalmış. Kız bu makyaj silme. Şundan al.
Bu da oradan çıkardım ben onu.
Oradan çıkar. Bu makyaj silme. Bu değil.
Dur üstüne koydum çıkardığım işte o.
Şu kolonyadan sıkıcık o zaman.
Evi nasıl güzel kokuyor.
Kızım sıkma.
Islak değil mi de ıslak.
Olsun. Kolonya da sık. Dezenfekte olsun. <laughs> Emoş niye yamuldu? Gel bu tarafa yüzünü göster. Niye arkana dönüyorsun takipçilerimize?
Hı hı.
Gel şöyle.
Şöyle mi geçeyim?
Arkasını dönüyor bu sefer de. Emoş arkasını dönüyor diyorsunuz.
Aynen.
Fatma sen haydi otur şuraya. Tablet izle. Arkadaşlar bu Neutrogena'nın nemlendiricisi. Ya da Emoş sen şuraya yere otur, ben sana vereyim sen sil. Sen şey etme, ayağa kalkma, otur, yorulma. Sandalye getir şuraya otur ya da benim yanıma. Benim yanımda konuş şuraya. Haydi sandalye getir otur. Sen bu yoruldun.
Kafama nasıl ağrı girdi benim ya.
Bu nemlendiricim benim arkadaşlar. <clears throat> Bunu şuraya koyalım çünkü ben kullanıyorum. Emoş da kullanıyor. Yani başka da kremlerimi koyacağım da ben başka kullandığım hiçbir şekilde bir krem yok.
Bebe bunu kullanacak mı?
O yüzden yıkamayacağım.
Kendimi muhtar gibi hissettim ya.
Şöyle otur ama şöyle karşıya otur.
Al bakayım.
Karşıya mı oturayım?
He, şöyle bak. Heh, otur.
Tamam.
Al.
Ne gördün bu okulda anlat.
Vallahi bugün okulda egzersiz yaptım.
Hı.
Yine hoca atanmış.
Onu yap. Şu arkadaşlara bakaraktan konuş.
Staja geliyormuş herhalde. Ondan sonra egzersiz yaptık işte.
Hı.
Sonra ben bir gezdim <laughs> dolaştım okulda. Geri saat 1 oldu. 1 olunca da beni aldılar işte, koydular eve, geri gittiler. Sonra da sen çağırdın zaten Naim Haladayım diye.
Hı.
Az oturduydum evde. Saat 2 miydi 3 müydü aradım.
Hı.
Geri oraya geldim öyle.
Arkadaşlar siz sormam, biz bugün... Dur aşkım. Biz bugün Naymalan'ın oradaydık. Ben sabahına bir sağlık ocağına çıktım canlar. Ondan sonra... Ama sen vardın değil mi sağlık ocağına çıktığında? Evdeydin.
He, evdeydim ben.
Sen de tam okula gidiyordun.
He.
Arkadaşlar ben bir sağlık ocağına çıktım. Dinen. Ondan sonra. Sağlık ocağında da bir arkadaşımla denk geldik. Onu evine yıktım motorundan. Ondan sonra da geri beni kargocu aradı. Bu sefer kargo benim değil, bir arkadaşımın. Adını da vermeyeyim buradan. Ondan sonra onun düğününe elbise sipariş ettiydik canlar. Ondan sonra onun elbisesi gelmiş. 3 tane kargo geldi. Ona. Onu al Merve dedi. Ben de tamam alayım dedim. Neyse aldım arkadaşlar kargoyu. Birini koydan aldım ondan sonra. Birinde Hüseyin abi sağ olsun. Buradan da selam olsun kendisine. O getirdi. Ondan sonra oradan aldım onun kargosunu. Geri Naymalı'ya vardık. Naymala'da yorgan gününe diyormuş. Bir de biçer geldi. Abu her yer bir toz bir toprak oldu. Bir toz bir toprak oldu. Ondan sonra ben hemen Emoş aradım. Emoş peceleri ört. Evi yeni temizledik. Her yer batar kızım dedim. Tamam abla dedi. Kapattı ondan sonra. Orada da Ayşe ile Zahide varmış. Orada bir makarna yağladılar. Emoş'la Zahide. Ondan sonra Naymalan mı yağladı?
Halam yağladı da. Biz salata yaptık Zahide.
Naymalan yağlamış. Onlar da salata yapmış arkadaşlar.
He.
Ondan sonra salata yaptılar. Kavun kestiler. Yavan yaşık yağlı kaşık yedik içtik canlarım. Ondan sonra haydi Zülüye yengenin orada davetiye yazdık. Ondan sonra Ayşegül'ün yengesi, Aşra yenge, ben yazdık. Zahide ile Ayşe de paketledi. Ondan sonra orada da bir Hatice yengenizle konuştuk. Kıymet'in annesiyle. Başka da bir iş görmedik vallahi. Ondan sonra da eve geldik.
Nasıl güzel tertemiz oldu.
Onlar da bir çiçek pişirmiş orada Ayşe. Bir çay koydu. Onu içtik. Orada yedik. Ondan sonra da evimize geldik arkadaşlar. Ben de bura giriştim. Gelime gelim. Emoş bu yağı kullanıyor mu?
Ben hiç sürmedim ki onu.
Sürmedin mi? Arkadaşlar yorumlara yazın bu Hindistan cevizi yağı. Ben bunu aldım ama iyi geliyor mu bilmiyorum. Bu arada bu benim yüz yıkama yok. Yüz makyaj temizleme sularım. Bu benim saçımı kıvırıştırırken kullanıyorum.
Bu da Nivea'nın yüz yıkama jeli. Kısa göstermeyi unuttum. Bu da Sinoz'un. Bunu Emoş bitirdi. Bitmiş hatta bu. Son.
Bitirmeye uğraşıyordum da.
Bu da benim Listerini'm arkadaşlar.
Az bir şey kaldı.
Benim ağız bakımım önemli. Biliyorsunuz dişlerimde çok sıkıntılar yaşıyorum.
Merve.
Tamam aşkım, dur.
Şimdi.
Dur prensesim. Bu da babamın parfümü. Yani burada biz hepimiz ortak kullanıyoruz arkadaşlar her şeyi. Yani hepimiz her şeye ortak bu evde. <laughs> Bu da benim açılmamış diş macunlarım. Bunu da buraya koyabiliriz. Sileyim mi? Şöyle sileyim koyayım.
Bunu da sileyim.
Lavaboya attım da arkadaşlar. Ama buraya attım. Gir de siler korum. Ne yapayım yani. Lişlemeyin beni bak. Bu da benim yine ilacım arkadaşlar. Benim ilaçlarım zaten hiç bitmez. Vallahi bak hiç hastalıktan da kurtulmuyorum. Hiçbir türlü yani hiç iyi bir şey değilim. Her anlamda. Ama siz ne ördünüz Zahir'in? Islak mendil bir kuzum.
Vallahi bizde ne öyle
Ver kuzum ıslak mendil ver bana aşkım. Şu da Emoş'un uyku bandı arkadaşlar. Burnunda tıkanıklık yaşadığı için ben ona aldım.
Al.
Kullansın diye. Bu da benim saç boyam. Boyayabilirsem. Bunu ben kaç liraya aldıydık Emoş?
70 miydi?
Rabişinen. 50'ye kız.
El, ben hiç hatırlamıyorum.
Rabişinen. Deren yapma kuzum.
Bir şey koktu ya.
Deren. Ne oldu Emoş?
Bir şey koktu ya.
Ne koktu?
Kolonya mı koktu?
Fatma Deren yapma kuzum. Deren.
Ha.
Bir. O cılkını çıkar diyor her işin. Şöyle koyayım. Şu parfümleri de ben LC'den aldım arkadaşlar.
O kirazlı mı böğürtlenli mi?
Şu limonlu şerbet, şorbet, lemon şorbet yazıyor. For woman. Ede parfüm yazıyor. Bunu ben 150 liraya aldım. Bunu da 150 liraya aldım.
O da çeri diyor herhalde, kirazlı o.
Bu da böğürtlenli diye düşünüyorum ben.
Çeri şeyli neyli
Merve bitti mi?
Bilmiyorum. Bunu da buraya koyayım. Çok uygundu arkadaşlar.
böğürtlen herhalde.
Benim bir arkadaşım alıyordu. Merve sana da alayım mı dedi. Sağ olsun canım arkadaşlarım. Buradan da selamlar size. Ben de alayım dedim. Ondan sonra kaç lira dedim. 300 lira dedi. Geri dedi ki biz senden para mı alacağız dedi. Sağ olsun.
Ondan sonra öyle işte. Onlar da hediye geldi.
O böğürtlenliği ben bugün sıktıydım okula giderken. Herkes sordu.
Ya!
Vallahi kokusunu herkes sordu.
<laughs> Şu da benim saç açıcım arkadaşlar.
Ben de ablamın dedim.
Ne dediler ya?
<laughs> Nereden aldı dediler işte.
Ablam da klas klas kız demiyorlar benim.
Kokusu çok güzelmiş dediler.
<laughs> Esnada hey.
Ben de seviyorum o kokuyu.
Evet, çok güzel bir kokusu var gerçekten. Diş bakım malzemelerimi şuraya koysam daha mantıklı değil mi? Sanırım öyle.
Evet.
Abla.
Ey! Ey Deren!
Ya.
Ne oldu? Bugün Emoş'la beraber burayı iyileştiriyor canlar. Tuvaleti, banyoyu, lavaboyu hazırlayacağım. Üstünden bir toplayacağım. Yarın Zahide'ye ben yardım edeceğim. Davetiye dağıtırken canlar.
Aynen. Sabah 9 gibi neyim yardım ederek herhalde ona.
Aynen Emoş, ben Zahide üçümüz dağıtacağız. Öyle işte.
Ama gel bir bakayım şunları sayalım.
Yarın da dolu.
Düğünü de çekerim size arkadaşlar. Nasip olursa inşallah.
Ama bunlar taşlar mı?
Bu benim Watsons kartım.
Değil.
Emoş bu kartı kaybetmeyelim yavrum.
O ne kadar güzel.
Bunu da içine dışına sileyim de. Bu normalde sabunluktu arkadaşlar. Ben bunu diş macunu falan koyuyorum. Öyle yaptım yani. Şöyle kutu da zaten diş macunu. Bu da krem. Diş macunu. Bu bitmiş, bunu atalım. Bir de nemlendirici kaldı zaten. Bu da dudak nemlendiricisi. Fatma Deren biz rahatsız oluyoruz, yapma.
Şunu say.
Vallahi burada tıklım tıklım dolu. Haydi burayı yaptık. Hani bu taraf yine doldu tıklım tıklım ya. Deren, şakırdama kızım.
Sen şaka diyorum değil mi sen?
Evet, bu da benim telefon kılıflarım mı?
Hı hı.
Aa, şu moru takayım.
Yıkadı az bunlar.
Bunu acıya yatıralım. Tut da bunları. Azıcık da bunları kullanayım.
Bunlar da güzel.
Telefonum da eskidi arkadaşlar. Vallahi bak ne öğrendim. Bu benim var ya kaç yıllık sabunum, yüz sabunum. Bunu Elsi'den almıştım 10 liraya. Hiç unutmuyorum. Bunu buraya koyayım da yüzümü yıkayayım. Bu da çöpe gidecek. Bunun tarihi geçti bu arada.
Güzel duruyor.
Ay ay arkadaşlar, arkadaşlar. Kınkılar, kınkılar.
Ben de o kadar çok kart var ki size anlatamam ya, yemin ederim. Her şeyin bir kartı var yani bende. Bu da benim makyaj silme ıslak mendilim. Bu da ben şeyden aldım, gratisten. Bazen yıkama suyuyla üşendiğim zaman arkadaşlar bunu kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Tavsiye ediyorum size. Gerçekten. Bu da benim fondötenim. Ama benim yüzümde hiç iyi durmuyor. Flormar. Aslında iyi bir marka ama bilemedim yani, durmuyor. Bunu da atalım ya. Çok bağırdı bu da. Ama şakırdamadı.
Fatma bırak.
Islak mendil ver bir tane. Fatma Deren gel de.
Bilmiyorum şurada. Dur ben vereyim.
Ay bir de karnım ağrıdı. Ben kötü duruyor musluk gibi hissediyorum. Şöyle yapayım mı? Heh. Rujları da şuraya koyayım ya. Valla ben oje hiç kullanmıyorum ya. Namaz kılıyorum ya arkadaşlar. Demirciköy'de oje sürenler varsa bana yazabilir. Verebilirim yani. Çöpe atmayın. Kullananlar varsa yazsın, verebilirim. <clears throat> Parlatıcı falan var. Bunu da var ya ben ta liseye giderdim iyiymiş. O zaman sürerdim.
Aynen.
O da bir mezuniyetimde sürmüştüm arkadaşlar. Lise mezuniyetimde. Bir daha da sürmedim ya hiç. Çok makyaj yapan birisi değilim zaten. Ya cidden değilim. Şu da esans. Bu da dursun burada. Bunu da şuraya koyalım.
Bayağı bir malzeme var ama.
Bu da hediye Rana abladan. Bu kaç yıllık malzemelerim yani benim. Nemlendiricim bu da. Bu da şurada kalabilir. Başka şöyle bir bakıyorum. Şu kalemlerin falan ne işi var? Şurada eyeliner arkadaşlar. Bunu da şuraya atalım. Bunu da Elsi'den aldırdım toka.
Kaç dakika oldu Emoş?
18.
Ay 18 dakikada şurayı bir düzeltemedim. Şaka gibi yani gerçekten.
Evet.
Toka falan var. Şu ilaçları falan şunu atayım.
Göz kalemi her şey var.
Yeşil.
Bu da kirpik serumu. Emoş nasıl kötü duruyorum? Kötü mü duruyorum?
İyi duruyor.
Dur bırak Deren, sen dokunma be. Kalanı da gerek yok oraya. Şu eyeliner'ı da şuraya koyabiliriz. Şu ne? Şunu aç hele bir neymiş bu bilmiyorum. Bu babamın
Bu ne?
Neydi ya?
Arabistan'dan getirdiği bir şey de ben bilmiyorum ne olduğunu.
O ne, ben de bilmiyordum.
Ta
Şey bu.
Ne?
yıllar önce getirdiydi.
Böyle.
Adı neydi kız bunun?
Şey, ayakkabı şişe. Getiren koklayın ben bilelim. Ha, bu nimendirici.
Bu da mis gibi.
Ya da kafasına sürüyor onu.
Al hemen şunları da.
Ya da onu kafasına sürüyor. Neden aldıysa?
Al hemen şunları da çöpe at. Ah.
Tamamdır.
Onu da at. Bunlar gereksiz zaten.
Allah.
Derin kalanını da sen at çöpe. Al.
Ha bu öğretmenim gelecek adam. Parfüm.
Şunu da at. Bu da kıyık.
Ve
Dursun.
Kapıyı aç anam lambayı.
Al şunu da atın.
Allah.
Şuradaları da atın. O şeyleri de bir acıya yatır benim kılıflarımı. Bunları yatırayım ben şimdi. Bu da toka.
Şu suları da al bak. Işıklar mı?
Burada cembiz falan var. Toka ne ararsan var burada yani.
Başka? Nerede kılıfına takayım mı şunların birisinden? Hı?
Hı?
Birisinden takayım mı şunların birisinden? Hop, yapayım. Merve telefon neydi? Şunu takacağım. Hangisinden denk gelirse hangisine?
Al şunu da at çöpe.
Hani? Ver.
Başka.
Şunu da at.
Sünger koy.
Olsun al.
Dur şunları da.
Bugün kalabalıkları topluyor arkadaşlar sizinle beraber.
Bu zobanın şeyi değil mi kız?
Getir onu o zaman şuraya koy.
Aldım.
Getir bakayım. Hele katmamışsın Emoş. Ben böyle atarım her şeyi, Emoş şey der.
Sobayı kurması ki kalan.
Arkadaşlar burayı da şey diyeyim size son halini göstereyim.
O bizi kalamaya sıktı.
Evet cam sil getirdim. Cam sil de koyduk.
Terazi lastikli lastik.
Camsil yok ki.
Biz size geldik kilitlendik.
Ha, şunu da koy. Tuvalet.
Hamama gittik, temizlendik, dik dik dik.
Oraya koy banyoya.
Gezdik.
Şunu da koy bakayım bir.
Yeter
Ya da koyma, tut onu elinde.
Şimdi.
Ben şuraya sürteyim.
İçine su dolduralım da doku doku vereyim şuralara. Bugün var ya bir çeller geldi. Her yer toz toprak oldu. Balkonu daha geçen yıkadım. Yine toz toprak oldu.
Oğlum sen de kılıfını nasıl sıkı bağlamışsın? Açamıyorum.
Moş da aynayı silsin canlar. Ben de burayı sürtüyüm. Bu nefes aldıran domestos. Ya diğerse ben ötekine şimdi buraya tık bayıldıydım arkadaşlar. O kadar benim nefesimi daraltıyor ki size anlatamam yani. O kadar daralıyor.
Şunu mu da?
Temizleyebildiğim kadar temizleyeyim. İşte bir tane bir şey var. Mavi bir şey. O iyi çıkartıyor. Lavaboyu şimdilik böyle temizleyeyim.
Meyve kapattın mı videoyu?
Ne?
Videoyu kapattın mı?
Yo.
Sen bir kitap da bakayım diyecektim şimdi. Şu daha güzel. Aynısını gibi.
Tamam çıkartayım da onu bakalım.
iPhone 10 açtım görüntü gibi. Baksana. Bunda.
Hı. Getireyim şu an cam sili. Bura akıyor ya arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorum. Peçete var mı?
Hiç de yok.
Neyle sileceğiz ya? Aha. Hı. İyi şurayı da sil o zaman.
Nerede?
Kuzum.
Şunlar yakışır mı?
Buranın dağınıklığı ne yayım o?
Merve baksana şu daha güzel süslü. Oynuyor. Şuna bak.
Onlar da şeyde
Arkadaşlar şunu da bana Naim Hala verdi. Göstereyim de bakın.
iPhone 10 Pro Max'ın.
Çeyizine koy diye yastık. Şöyle göstereyim.
Bunları sonra yaparız.
Hı. Bu kendi el emeği arkadaşlar. Bakın. Patik de verdi de aman hala ben almam arabalarına bak dedim. Sağ olsun bana verdi Merve'm beni hatırla kullandıkça dedi. Siyah ya hoş duruyor. Koltuklarımın yanına neyim korum yıkarım.
Bayağı iyi yapmış ama.
Annemin de var ya bundan.
Tutacak vermiş kız yazık.
Annemin de.
Tutacak koydu. İki tane yemeni koydu.
Ya Rabbim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sağ olsun Naim hala beni düşünmüş. <laughs> Yazık.
Merve nasıl oldu kızım?
Bunu da Emo şuraya koyalım. Bunu ben sandığımıza koyayım. Arkadaşlar bugünlük videomuz böyle oldu. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Merve kardeşlerinin YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.